Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir sürü miniş açıyoruz. Minişlerimiz gelsin. Woohoo! Bundan göstermemiştim. Çekilin çekilin çekilin. Arkadaşlar 4 adet miniş açacağız. Aralarında birini çok seviyorum. İlki çok sevdiğim açacağız. Bir tanesinde arkadaşlar çilek çok olacak. Çileği de çağıracağız onda. Hadi ilk benimki en güzelini alalım. Harika arkadaşlar, bu böyle açılıyormuş diye biliyorum ve açıldı. Kartını bakalım. Arkadaşlar ben hep kart biriktiririm. Kartlarını çok severim çünkü. Herhalde şu arkasındaki rakunun çıkıyor değil mi kart? Hayır, kuşun çıkıyormuş. Para? Ha, para da içinde. Ay çok güzeller. Şimdi ben arkasındakileri çözeyim hemen. Çok zor çözülüyor. Ya arkadaşlar.
Kargodan, Trump kargodan. Nereye? Şehir hastanesi mi? Ev mi?
Tamam.
Tamam, mal kabule bırakır mısınız?
Şunu alalım.
Tamam.
Şunu çözelim.
Tamam, bir saniye çok da verebilirim.
Şunu döndürelim.
Yok, gelmiyor, gelmiyor. Yok, gelmiyor. Gönderin. Ha, tamam, ben ne yapayım? TC'mi vereyim mi? Tamam, 32.
Arkadaşlar ben hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hala açmakta uğraşıyorum. Ben açtım. Ay çok güzel bir rakun. Rakun mu bu? Evet, rakuna benziyor ama turuncu bir rakun. Çok güzel. Evet arkadaşlar, devam edelim. Diğer petimiz bu. Bu benim en sevdiğim. Şuradan düğümü çözelim.
Tamam Bartu'yla arkadaş
Arkadaşlar düğümü çözmek çok zor. Değil aslında, çok kolay. Aa, çok güzel. Bu benim en sevdiğim. Bu çok güzel. Benim en sevdiğim minişlerden biri olabilir. Öldüreceğim seni. Ya hayır, öyle demek istemedim yani. Farklı bir şey demek istiyordum ben. Nasıl? Ve benim hayatımda en sevmediğim miniş olacak belki. Hey, minişleri öyle hakaret edemezsin.
Hangisi oğlum?
Her miniş çok önemli ve güzeldir.
Oğlum onunla moda alabiliyorsun.
Ben o kadar da güzel değilim ama. Hiç değilsin yani. Hiç şu anda gerçek yani hiç yalan söyleyemem şu anda. Neyse, en azından yanında elma geldi. Elma vardı ama daha güzel.
Şey yaz, korku yaz.
Sonra arkadaşlar 3 tane daha minişimiz var.
Burada ben de açtım.
Şimdi çileği çağıracağız ve bunu göstereceğiz. Allah! Uçuyor arkadaşlar. Sarışın ne oluyor sana? Hepsi senin suçun. Senin suçun, niye onu oraya koyuyorsun? Rüzgarlı alan. Ne oldu, beni çağırmışsınız? Seni çağırdık. Bak sana bir sürprizimiz var. Getirin. Biz getirelim mi? Ay tabii, sen ne hizmetkar mısın? Ben zaten bir neyse.
Hayır.
Şey.
Biliyorsun.
Ne gösterecektin? Bu bir telefon. Ne?
Bot
O da ne? Bir saniye.
Hayır.
Bu bana çok... Hayır.
Aa, Bartu.
Adı Birdland.
Oğlum ben şeyi anlamadım.
Benim yerime nasıl bir miniş alırsın? Minik dünya sana diyorum. Git buradan. Neyse. Bunu açalım.
Bartu sen bilgisayardan mı oynayacaksın?
Böyle açıyoruz.
Hile açıktan mı oynayacaksın?
Şöyle arkadaşlar delikleyebilirsiniz bunu ama ben deliklemeyeceğim.
Bedrock oyun.
Neyse ben delikleyeyim. Arkadaşlar bu karton biraz zayıfladı çünkü böyle yapınca zayıflıyor.
Oğlum bildi ben bak. Aa,
O yüzden parmak geçirebilirsiniz ama öyle bir şey var.
Evet, Bedrock.
Allah'ım. Ben şunu şöyle. Heh, tamam, şurada bir şey yok.
Oha!
Tamam. Becerdim. Çok iyi becerdim. Anne kartı da geldi.
Ne oldu?
Çileğin kartı yoktu yani, bunu daha çok sevebilirim.
Göster.
Ben de onu öldürürüm.
Hayır hayır asla.
Aynı olduğumuz bir videoda. Hey sen aynı karşı gelemezsin. Gelirim sen dene de gör. Allah'ım. Neyse. Hadi minişimizi çözelim.
Oğlum videosu korkuları.
Kolay bir işlem. Şöyle şuradan çekelim. Bir tane şunu alayım da öyle. Çekelim, sonra döndüreceğiz. Ay şurada parmağıma. Döndürelim şimdi. Ya döndürmeye gerek yok. Parmağı şuradan geçirdik mi? Miniş fırladı. Buyurun minişiniz. Çileği şunu kes. Yanında bende 2 tane olan pizza. 2 tane vardı bende. 3 tane ne gerek var? Neyse.
Sıradaki minişimizin türünden ben de hiç yoktu arkadaşlar. Bu yüzden çok mutluyum o aramızda olduğu için. Balık miniş. Çok güzel. Adını daha koymadım.
Gel. Lan bir korku göster.
Şuradan. Kartı. Çöp.
Tamam ben bakıyorum o zaman.
Yosunum da arkadaş. Hiç yosunum olmamıştı benim. Benim yosunum olmamıştı. Miniş yosunum. Arkadaşlar ne oluyor? Bütün her şey uçuyor ya. Arkadaşlar yaz sıcağındayız. Ve çok serin. Arkadaşlar bunu bağlamamışlar balık miniş diye. Vay. Balık minişleri böyle bir özellik var ama başı sallanmıyor ya. Ben başını sallanmasını seviyordum minişlerin. Neyse hadi. Sen de iyisin. Neyse ben gideyim. Diğer minişimize geçelim. Yosunuyla beraber gelmiş bir de. Çilek sen de anlatıcısın. Biliyorsun değil mi? Bilmiyorum abla. Sus hadi. Şimdi sıradaki minişimiz son minişimiz olacak.
Doğru korku şey bende var aslında.
Önce kere ve
Hayır.
iki miniş.
Ha, doğru hani şey var ya şu zombi apokalipsi sen geldin oynamıştın.
Arkadaşlar yeni yemekhane görevlisi işini aldığı için kızacak olan Dalmaçyalı kalp gelsin.
Ondan açayım mı?
O da bozulacak. Merhaba, işimi başka bir kadına vereceksiniz diye duydum.
İndirime 4 saat var.
Yani bu şakaydı.
4 saat var.
Beni YouTube'a göstermek için mi şey? O kim?
Bilmiyorum, daha önce oynamadım.
Ben yeni görevliyim.
Bütün canları parazit oluyor galiba.
Bu gerçek miydi? Hayır ben sen... Dalmaçyalı. Of. Ben bu çöpleri çöpe atıp geliyorum. Ve diğer
Hayır, link
minişimize geçtik. Hey.
Ben
Dalmaçyalı unutmadık arkadaşlar.
Yeni oyuncak mı aldın?
Dalmaçyalı.
arkadaşlar diye bir yer çekeceğim.
Merhaba kızlar. Dalmaçyalı kalbi gördünüz mü?
Parazit salgını
Ama o şey yeni yemekhane görevlisinin olmadığını görünce başka bir yere gitti. Nereye gitti bilmiyorum. En son ben çöpe gidiyorum diye bağırıp gitmişti.
Oğlum PlayStation'dan oyna.
Ne?
600 liramız gitti. Ne lirası kardeşim, o özel bir minişti. Video durduruldu. Özel bilgi, Dalmaçyalı Kalp gerçekten çöpe gitti. Bu gerçek bir olay. Yemin ederim size. Neyse şimdi bu minişimizi açalım.
Paresi saldırma.
Arkadaşlar ben bu yemekhane görevlisi minişini uzun zamandır istiyordum. Çünkü Dalmaçyalı Kalp hiç nazik bir şey olmuyordu.
Ya ne yok? Hayır, paresi saldırı yazacağım.
Aynı zamanda şu var ki az bütün yemekleri kaçırıyordu. O yemeklerle sonra böyle öğrenciler etraftan topluyor böyle şey yapıyor. Arkadaşlar oley, yeni bir miniş şapkamız oldu.
Sen de bana anlamıyor parası.
Miniş dondurmamız. Miniş pastamız.
Ya tamam Bartu bir sus.
Minişlerimiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla açılım videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mal göstermeyecek ne boku.
Aynı zamanda size çok iyi bir haberim var. 100 abonede çok yaklaştık, 100 aboneye. Sadece 8 abone kaldım. 100 abonede arkadaşlar sizlerle beraber
Ya ben bana niye bağırıyorsun sen?
tamı tamına 12 miniş açacağız.
Ya al istediğini. Gözünü al şunu.
100 abonede arkadaşlar. Aynı zamanda 100 abonede PKXD olayına gelirseniz 100 abonede 100 abonede PKXD'de dev mega çekiliş, köpek kiti çekilişi.
Oynayalım 2 saat bekledim.
Arkadaşlar köpek kitiden yenisini oluşturdum. Görüşürüz. Hey anlatıcı sen değilsin.
Göster, bize de göster.
Buraya Dalmaçyalı kalbi sormak için geldin. Ben anlatmak istiyordum. Anlatamazsın, çık buradan. Evet, tamam. Ay,
Ya istediğini yükle, ben sana
çok korkutucuydu. Ben bile kaçacaktım. Evet. Konuşmaya aralarında.
Bartu ismin ne?
Ne bileyim. Çocuklar, hepimiz daha önce oynanan minişleriyiz.
Ya benimki de söyle.
Ve dilimiz de var. Her şeyimiz.
Söyle.
Biz de sizin gibiyiz. Hadi ama.
İstediğini indir ya.
Siz ciddi değilsiniz. Değil mi?